Veda zamanı. Bu akşam Reis John e, Ateşli e, Geyiğin, yani tam çevirisi böyle sanırım. Bu bir Kızılderili şefinin bir röportajı. bin sekiz yüzlü yılların başında Amerika'da bir gazetede yayınlanmış. Diyor ki, beyaz kardeşlerimiz bizi uygarlaştırmak için gelmeden önce hiç hapishanemiz yoktu. Bu yüzden aramızdan serseri de çıkmazdı. Hapishane yoksa serseri de yoktur. Kapılarımızın kilidi de olmazdı. Bizler biliyorsunuz çadırlarda yaşıyoruz. Bizde hırsız da olmaz. Eğer aramızdan biri at, çadır ya da battaniye edinemeyecek kadar yoksulsa bu durumda bütün ihtiyaçları toplanılıp birleşilip kendisine hediye edilir. Dolayısıyla da hiç kimsenin aslında hiçbir şeye ihtiyacı yoktu. Özel mülkiyete çok da önem vermeyecek kadar uygarlaşmamıştık. Para nedir bilmiyorduk. Biz hiç para kullanmadık. Dolayısıyla avukatlarımız, politikacılarımız da yoktu. Bu yüzden birbirimizi aldatmak, kazıklamak durumunda da kalmazdık. Demek ki beyaz adam gelmeden evvel çok kötü durumdaymışız. Bilmem ki beyaz adamın uygar bir toplum için son derece gerekli olduğunu söylediği bu temel şeyler olmadan binlerce yıl hayatta kalmayı biz nasıl başardık ya? Bahsettiği beyaz adam biziz. Bizler. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.